Yeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaki hesapları şampiyona kastık. Yaklaşık 2 haftadır video atamıyorum. Bunun da sebebi arkadaki hesapları şampiyona kasmakla uğraştım. Arkadaki hesapları kasarken aralarda başka arkadaşlarımız da kastığımız oldu ücreti mukabilinde. Oradan da yaklaşık 250-300 won gibi paralar elde ettik. Tabi bunun yanı sıra kahraman, element, soylu atmaya devam ettim. Yani o kısımları çok fazla video kaydı alamadım. Bu arada hesapları Paskalya event sayesinde çok hızlı kastım. Onu da nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim video içerisinde. Tabi şu an event bitti. Gerçi ben de event'e çok ucundan yakaladım. Ama bir sonraki Paskalya'da kullanmanız için bu taktiği sizlere göstereceğim. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, videomuzun başında şöyle pazarımızda yaklaşık 110-112 won kadar bir kazanç elde etmişiz. Şöyle pazardaki eşyalara bakarken de alevlere baktım. 1.90'a doğru yükselmeye başlamışlar. Eğer şunlar fake değilse satın alacağım derken fake değilmiş. Bunları 19 won'dan kurabiliriz. Abi şöyle bir tane de yeşim atmış arkadaşımız. Piyasanın 2.5 won altına atmış. Hemen buradan aldık bunu. 2 won kazançla tekrar pazara ekledik. Şimdi şu U bantlarını üste atan arkadaşlarımız oluyor bazen. Bir tane 16 emişi 6 won'a atmış arkadaşımız. 16 emişleri normalde baktığımda 10 won'a falan kurmuşlar. Abi bunu çekip 9 won'a atabiliriz mesela. Ha bu satılmazsa eğer bunu kendim üste atmayı düşünüyorum. Onu da söylemiş olalım. Şöyle pazara da uygun fiyatlı Prens 3'ler atılmış. Yaklaşık buradan da 2 won'a yakın bir kazanç var. Satılmadığı takdirde bunları kendim de değerlendirebilirim. Bunları da 3 won'dan pazara ekledim. Hem bu sayede yangımızı bütünlemiş oluyoruz. Bu arada diğer pazarımızda da satışlar vardı. Biliyorsunuz iki pazarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi pazarda bir tane kalkan buldum. Bilmiyorum ZC 100 başında. Bilmiyorum ZC'de 100 başlı. Bilmiyorum. Kardeşim bilmiyorum. Şöyle bir kalkan buldum pazarda. Muhtemelen ZC'de işimizi görecektir. Aldım gittim vallahi, bakalım. Bu mu daha çok hasar atacak yoksa bir önce aldığım kalkan vardı, onu deneyeceğim bugün. Pazarda şöyle bir tane de bilezik buldum. Bir saniye şimşek 35 büyülü STR. Şunun bir üst efsuna 20 şeytan yakalayabilirsem bunu da kullanırım. Evet, bu arada çok geçmeden hemen bir efsun nesnesi çektim. Bakalım 20 şeytan yakalamaya çalışacağız. İnşallah alt tarafı değiştirmelik bir efsun gelmez de erkenden ayrılırız şuradan. İlki attık. Güzel bir şey yok. İkinciyi attık. Ölümsüz falan filan. Şöyle attım. Ne geldi buna? Abi şeytan göremiyorum. Evet, hala şeytan yok. Anında 20 şeytan. Güzel. 5. efsunda geldi. Tamam, bu yeterli zaten ZÇ'de. Evet, arkadaşımız bize 5 tane yeşim veriyor. Bunları Terto'ya kadar denememizi istiyor. Bir tane de yanma payı vermiş böyle fazladan. 5 tane mislimat yeşim aldık kendisinden. Bakalım onun nasibine deneyeceğiz inşallah. Valla genelde bu tarz şeyler biraz beni huzursuz ediyor ama başarılı olduğunda da gerçekten arkadaşlardan daha mutlu oluyorum. Hadi bakalım arkadaşımızın nasibine. Şöyle sağ taraftan başlıyorum bakalım. Bismillah dedik. Attık. İlki parlak çok şükür. Evet, şöyle diğerinde deniyoruz. Arkadaşımızın nasibine. Bismillah dedik. Çok şükür bu da geçti. Bakalım güzel bir şey var mı? Yok, bunlar üste atılabilir. Hadi bakalım aynı sonucu burada da bekliyoruz. Bismillah dedik. Bastık. Allah da kahretmesin. Tüh. Abi niye Terto gelmedin ya? Arkadaşımız bir mitsi daha almaya gitti. Valla ben daha çok böyle strese giriyorum. Evet, aldık bir tane daha arkadaşımızdan. Hadi bakalım deneyeceğim şimdi. Parlağı burada başarılı geçerse geriye kalan kısmı C3'te devam edeceğim. Denedik şöyle bakalım. Bismillah dedik. Geçti çok şükür. Efsunsuz gelmiş. Hemen bir C3'e geçelim. Sanırım bunu Terto'ya geçirirsek zarar kalmayacak gibi.
Kazanç olur mu onu bilmiyorum. Evet, şöyle başa efsunlu olanı koyuyoruz. Bismillah dedik. Denedik. Çok şükür, çok şükür geçti. Ne gelmiş? Yani yine takılacak bir efsun yok. Zaten Tertu'da takılmaz ya. Evet, teslim ediyorum kendisine. Yaklaşık 5 won falan zarar varmış. Zarar neresinden dönsek kârdır abi. Pazarda şöyle biraz satış olmuş. Şu parayı bir üstüme alayım. Hesabı bugün Zodiac'a dizeceğim. Hem sanduka fiyatları biraz değerlenmiş hem de bir Zodiac dönesim geldi. Bayağıdır yapmıyorduk. Abi şöyle piyasaya bakıyorum da 30 Zodiac 20 düşüşlü. Tılsımlar bir hayli az. Elinizde varsa satmak isterseniz ucuzdan atmayın sakın. Yani bir şunu bulabildiğim zar zor. Bunun dışında çok fazla yok piyasada doğru dürüst. Elimde de irade topazı olduğu için bunu artı 4'e basacağım. 4'e bastığımızda şimşek gelecek buradan. Yaklaşık 6 şimşek verecek. Şimdilik köşede kalsın bakalım. Şöyle item ararken 10 won'a bir tane 15 şimşekli kask buldum. Bunlar en ucuz 14 won'dan başlıyor. Bunu da hemen pazara 13 won'dan ekleyelim. Bir arkadaşımız da 92 STR kuşağı 5.5 won'dan atmış. Bunu sanırım 9 won'a 8 won'a falan satabiliriz. 8 won'a attım bunu da böyle. Şöyle bir tane de 10 delici 12 zeka şeklinde bir fiş çekiyorum. Bu da bayağı işimize yarar bizim. Evet abi, pazarımızda satışlar var. Şöyle 58 won kadar bir satış olmuş. Bir yeşim de bir türlü satılmadı ya. Bir daha yeşim almayacağız anlaşılan. Hatırlıyorsanız şöyle bir tane kuşak almıştık. Satılmazsa üste deneyeceğimizi söylemiştik. Vakit geldi abi. Bunu üste deneyeceğim şimdi. Nasipse şunu 25 emiş falan yapabilirsem kendimize bir tane kuşak yapıp bunu kullanmayı düşünüyorum. Biraz won'u yanga çevirelim. Hemen pazardan kuşak çekip geleyim ben. Evet abi, normalde 15 tane alacaktım da bir tane de yanlışla fazla almışım. Toplamda 16 deneme yapacağız. Buraya yaklaşık 58-59 won gibi bir para gitti. En azından buradan bir 24 emiş görmek istiyorum. Belki bakarsınız nasibimize 25 emişe kadar gideriz. Şöyle ufaktan denemeye başlayalım bakalım. Yeni emiş 16 dedi. Başarılı olan bir şey yok. Tekrar 16. Şöyle bir şey yapacağım bir saniye. Evet, efektleri açtım. Sohbet satırında gizledim. Şöyle tıkladım. Parlayan bir şey olmadı. 16 emişte duruyor. Tekrar bastık. Yine parlamadı abi. Bir daha deniyorum. Oğlum hiç başarılı geçmiyor lan. Böyle bir daha. Ne oldu? Yank bitti. Dur bir won bozdurup geleyim hemen. Herhangi bir ilerleyiş yok ya. Ulan buralarda böyleyse bu ileride kim bilir neler olacak. Hadi bakalım. Bir deneme daha yaptık. Yine parlayan bir şey olmadı. Abi hadi la. Yuh yuh gerçekten. Bir daha deniyoruz. Sonunda bir parlama gördük. Kaç oldu acaba? 20 oldu. Güzel. Devam edelim bakalım. Bismillah dedik. Bastık. Parlamadı maalesef. Tekrar bismillah. Ulan hadi lan. Gerçekten zormuş ya bu arada. Ben bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Şöyle bir son 3 denemeyi farklı C'de yapacağım. Bu da bu C'deki son denememiz olsun. Parlamadı maalesef. Üçlüyü de farklı C'de deneyelim bir saniye. Evet, geldik C2'ye. Artık bu tekte 25 olabilir bu arada. Hiç belli olmaz. Nasip kısmet artık. 20-25 arasında bir oran bekliyoruz. Hadi bakalım. Bismillah dedik, bastık. Geçti çok şükür. Ne gelmiş? 23. Aa, güzel geldik bu arada buraya kadar. Hadi bakalım son iki denememiz. Şöyle basıyoruz. Bismillah dedik tekrar. Maalesef parlamadı. Bir daha deniyorum. Ulan sonuncu da geçseydi ya. 23'te kaldık. Gidelim bakalım fiyatlarına. Ona göre bir istişare yapıp tekrar üste deneyelim bence bunu. Bir parlama daha görmek istiyorum ya. Evet, artık bu kuşağa son 3 şans veriyorum. Bakalım şöyle basıyoruz. Geçmedi abi. Bir daha deniyoruz. Tekrar yandı. Hadi ya bir başarılı daha görelim.
Maalesef göremedik. Ben bir 5 deneme daha yapacağım buna ya. Ben sanki böyle bir 25 gelecekmiş gibi hissediyorum. Hani bu fırsatı da değerlendirelim ya bence. 25 emişler şu an 210'dan falan başlıyor. Alalım abi, bir 5 deneme daha yapalım. Evet vallahi bir işin içine girdik ama 6 tane kuşak aldım. Evet şöyle bir denememizi yapalım. Bu sefer şöyle sağ baştan başlangıcımı yapıyorum bakalım. Bir parlama göremedik. Tekrar basıyoruz. Yine bir parlama göremedik. Şöyle alttakini denedim. Ulan abi hadi la. Hadi ya. Son bir parlama görmek istiyorum. Bastık maalesef. Abi 23 emişte bu kadar zor muydu ya bu? Bir daha denedim. Yok abi bu da son deneme artık. Geçmiyor ya, işe bak. Yaklaşık 80 won falan harcadık buraya da. Maalesef 23 emiş elde edebildik. Buradan da 30 won gibi bir zararımız var. Evet abi şöyle bir 10 kuşak daha aldım. Son bir parlama görmek istiyorum bu yol bandında. 24'te kalırsa 25'e denemeyeceğim bu arada. Direkt 25 olursa da zaten yayımızı buna emdirmeyi düşünüyorum. Oyunda da bir hayli lag var bu arada. Bakımdan sonra oluyor bu da. Evet şöyle sağ baştan deniyorum bakalım. Parlama göremedik. Tekrar deniyoruz. Yine göremedik. Bir daha denedim. Göremedik abi. C2'ye geçeceğim. 3 tane de orada deneyeceğim. Evet C2'ye geldik. Tekrar deniyoruz. Bakalım. Parlatamadık. Tekrar bastık. Yine parlamadı. Yıl dönümüyle. Yok abi parlamıyor. Bir daha denedim. Ne zormuş ya kuşak denemesi. C3'e geçelim bakalım. Son 3 deneme bakalım. İnşallah bir parlama görürüz. Böyle bir kuşağın yerini falan değiştireyim oğlum. Ne oluyor lan? Kaç tane kuşak gitti. Bak bir tane başarılı göremiyoruz. Bu da son deneme artık. Geçerse geçer. Geçmedi. Yok abi ben daha bu kuşakla uğraşmam bu arada. Alırsam da hazır alırım. Yani oyundaki bu tarz denemeler gerçekten çok yorucu. Hani bir 24 emiş bile göremedik şu kadar harcamaya. Yaklaşık 120 won falan harcadım. Şu anda şu kuşak 55 won falan yapıyor. Yaklaşık 70-80 won gibi bir zararımız var. Attım bunu da 54 won'a satılsın gitsin ya. Evet arkadaşlar suramız için şöyle bir tane Arton yılan zırhı var. Bunu 400 won'dan arkadaşımızdan alıyoruz. Zırhı önden alıyoruz. Ödemesini daha sonrasında yapacağız kendisine. Teşekkür ediyorum şimdiden, sağ olsun. Bir an önce hesabı ZÇ'ye falan hazırlamam gerekiyor. Çünkü netis çarlarını falan kasacağım. O esnada bayağı işimize yarayacak bu zırh. Hayırlı olsun suramıza. Bir arkadaşımızın da yılan çanına heybetli atılacakmış. Bizde de iki deneme heybetli kalmıştı. Bakalım inşallah geçer. İki tarafta memnun bir şekilde ayrılır. Abi 410 borcumuz var. İnşallah geçer. Hadi bakalım. Geçmedi maalesef. Basıyorum hoca. Bismillah dedik. Maalesef diğer hesapta da başarısız olduk. Silahı arkadaşımıza geri teslim ediyoruz. Teşekkür ettim kendisine. Oyundan bir arkadaşımız için yılan zırhı denemesi yapacağız. Şöyle 30 tane şaman, 20 tane de sura zırhı için denemelerimiz olacak bakalım. Şöyle kendisinden teslim alıyorum. Evet şöyle geriye kalan malzemeleri de alıyoruz kendisinden. Tamamdır abi, şimdi denemeye gideceğiz bakalım. Şu won'u da yangı çevirelim. Tamam süper oldu. Hemen şu gayalarımızı da açtık. 5K gayamız oldu. Ya o zaman ben bunları çeviriyorum. Yer var herhalde envanterimde. Bismillah.
Aynen.
Bakalım kaç tane çıkacak aga. 20 denemeden 10 tane çıksa tamam ya. Kaç oldu aga? 4, 8, 12, 15 mi oldu lan? 4, 8, 12, 10, oha.
5 oldu.
%50'lik oranda <laughs> kaç? %75 falan geçti.
%70 falan bak.
Hemen bakalım bunlara o zaman şöyle sağ baştan. Bismillah hoca. Düşüş direnci IP absorbe. Atıyorum bunu yere. Aynen bunlar yer kaplamasın. Lan ikinciye de baktım yanlışlıkla. Ne gelmiş? EP canavar. Defans orta şeker. 3-4 won bir şey herhalde bu. Zehir EP absorbe.
Güle güle hoca. EP hareket hızı. EP yenileme canavar. Muhtemelen satılmaz. EP hareket hızı. Şöyle geldim. EP yenileme hareket hızı. Ne oluyor oğlum? Şöyle bir daha. EP canavar. Şöyle geldim. EP res. Şöyle geldim aga. Aha be canavar.
Aha, işte budur be.
<laughs> Yaklaşık 150 won ama defansı düşük.
Tamam.
130-120 falan eder bu kanka. Haydi bakalım. EP canavar. Defansı orta şeker. Şöyle gelelim bakalım. Zehir canavar.
İyi zırh çıkmış.
Böyle geldik. Düşüş CP absorbe miydi? Şuna da bakalım aga.
Böyle şaman çıkar abi.
EP büyü. Buna elveda dedik. Son bir zırh abi, o da önde. Düşüş canavar. Ulan defansı da iyiymiş ha. Tamam aga, bunları saldık. Şamanları deneyelim bakalım. 30 deneme var şamanda.
Şaman geldi.
Bakalım kaç tane çıkacak bunda. Oğlum kaç tane başarısız oldu? Kaç zırh oldu aga?
Bunda da aynı şey herhalde. Aynı çıktı lan.
4 2 tane birinci sayfada var. 4, 8, 12, 15, 17 tane aynı çıkmış.
17.
Ama 10 tane fazla ürettik abi bunda. Neyse dediğin gibi az olsun öz olsun.
Evet.
Sağdan başlıyorum aga. Düşüş hareket hızı. Attık bunu.
Evet.
Şöyle geldim. Zehir. Sırayla gideyim de en son atarım çöpleri ya. Şöyle geldim.
Olur.
EP canavar. Bir yana geldik. Bu da EP canavar. Ha, canavar saldırısına direnç. Satılıyor mu acaba bu? Hiç bilmiyorum ha. Şöyle geldim. EP canavar. Şöyle baktım aga. Zehir canavar. Düşüş CP absorbe. Kanama büyüye karşı direnç. Kanama hareket hızı.
Nerede aga?
EP canavar.
<chuckles>
Dur, önde iki tane var abi. Onlardan çok ümitliyim. Şöyle geldim. EP canavar direnç. Aga son 6 tane. Düşüş canavar direnç. Şöyle baktık. Şöyle geldim. Ya var ya, üstü ort direniş olsa, 6 canavar direnç olsa muhtemelen para eder de böyle ediyor mu bilmiyorum. Bu gerçi para etmez. Şöyle geldim. EP canavar direnç. Aga 2 2 canavar. Yok. Son bir tane kaldı. Düşüş EP absorbe. Aga başaramadık maalesef. Şöyle ilk mal geldi hoca. Tamam, bunu da vereyim.
Asıl.
Asıl zırhı vereyim. Bunlar da sende kanka.
<chuckles> Tamamdır.
Cumartesi gecesi kastım ışıklarını şöyle pazar çarında toparladım. 40 tane ön sayfada var. 21 tane de arka sayfada var. Yani toplamda 61 adet ay ışığı kasmışız. Hemen bunları bir pazara atalım bakalım. Bu arada şöyle pazarda da 98 won gibi bir satışlarımız olmuş. Parayı üzerimize alalım. Yılan zırhını da pazara kurdum. Yeni zırh aldık zaten biliyorsunuz. Buna da böyle 3-5 efsun falan attım. 2K IP 50 STR geldi. Yine değişilebilir bu. Şimdi fiyatını güncelledim bunun. 200 won'a kadar düştüm artık. Bir an önce satılması lazım. Arkadaşımıza borcu ödeyeceğim çünkü. Evet, şöyle ay ışıklarını da yerleştirdim pazara. Yaklaşık 50 tane yakın ay ışığı var. Açtık pazarımıza, bunlar satıla dursun. Yakında ZÇ'de hesaplarımızı kasacağım. Onun için şamanımızı biraz güçlendirmem gerekiyor. Şamanımızda biliyorsunuz 3 kritikli falan bir ayakkabı vardı. ZÇ için 15 oklu falan. Şöyle bir ayakkabıya geçmeyi düşünüyorum. Bu gayet de uygun fiyata kurulmuş. Bunu çekelim bakalım. Evet abi, bizde biriken bayağı da bir yumurta var bu arada. Bunları nasıl yapıyoruz bilmiyorum. NPC'ye bir kez tıklamamız yeterli oluyor mu? Yayın balığı sushi verdi. Bu 100 STR olan mı acaba? Savunma. Ha, 100 savunma veriyor. Acaba bundan sonrasını buradan devam edebiliyor muyuz ya? Yok. 5287. Yok abi, devam edilmiyor ya. Bir arkadaş devam edebiliyorsun dedi ama mecbur NPC'ye tıklayacağız artık ya. Buna da şükür. Ne geldi lan? Marka geldi. Neyse ben şunları bir hızlıca halledeyim geleyim bakalım. İyi de marka veriyor. 3 tane oldu şimdiden.
4 tane oldu. Vallahi güzel marka atıyor bu arada. Ben bu kadar beklemiyordum. Evet, artık son yumurtalar. Bu işi de hallettik çok şükür. Son 7 tane ne veriyor abi? Son balığı mı veriyor? 35 tane. Evet, başka da kalmadı. Sıfırladık yumurtaları. Güzel 37 tane marka çıkmış. Saldırı markası. 27 tane de savunma markası çıkmış. Onun dışında saldırılı sushi, mushi, mor iksir falan. Bunların ticareti yok herhalde. Yeri. Aa, atılıyor. Ticareti var. Güzel bu arada. Bunları da şöyle 2 dakika hemen bir sıralayayım. Bakayım kaç tane çıkmış. Bunlar da bu arada 100 saldırı veriyor. Çok güzel ya. Mavi iksirle basılıyor mu acaba? Evet, şöyle çıkan malzemeleri bir araya getirdim. 15 paket saldırı sushisinden çıkmış. 10 paket mor iksir, 6 pakette yeşil iksirimiz var. Savunma, saldırı falan filan. İyi, bereket versin. Buradan da biraz markamız oldu. Markalar kar tanesiyle birleşiyor mu acaba? Yok, birleşmiyor. Neyse, bereket versin. Evet abi, bayağıdır video atmıyordum bu arada. Çünkü düklerde çar kasıyorum. Netis çarlarını falan kasmaya başladım burada. 8'li grup. Ayrıca dük taktiğinin üzerine çok efsane bir olay öğrendim. Sadece kendi çarlarımı değil, benim yanımda birilerini daha kastım. Şimdi size şu olayı göstereceğim. Okua'nın kendi düklerini topladıktan sonra 105 level Paskalya yumurtalarından biliyorsunuz muhafız atıyor. Böyle şimdi yumurtanın yanına gidiyorum. Yumurtaya yakın bir yerde hesabı konumlandırıp yumurtadan muhafız çektim. Yaklaşık üzerimde şu an 20 tane falan muhafız var. Bunun yanı sıra 8 tane de dük var. Hesap 17 dakikada bir level alıyor abi. <laughs> Yani saatte yaklaşık 3 level kasıyoruz. Bir hesabında 95'ten 110 olması yaklaşık 5-6 saat falan sürüyor. Çok efsane bir olay. Maalesef ki bu Paskalya'ya ben tam ucu ucuna yetiştim. Ben bu videoyu attığımda muhtemelen Paskalya bitmiş de olabilir. Artık bir sonraki Paskalya'ya bunu bir şekilde değerlendireceğiz. Burada da Paskalya yumurtalarını Yohana metinleriyle güvene almaya çalışıyoruz ama yine tabii başında bekliyoruz yumurtaların. Ne olur ne olmaz. Çünkü kesmek isteyenler falan olabiliyor. Arkadaşlardan rica falan ediyoruz. C atıyorlar. Atmayanlarla da biraz savaşıyoruz açıkçası burada. Biraz yorucu ama oldukça hızlı bir şekilde hesap kasılabiliyor. Dediğim gibi bu eventte yetişemedik ama inşallah bir sonraki eventte falan bu taktiği kullanabiliriz. Bunu da göstermek istedim size. Evet, bu da kastığım son hesap. 110 level olduğunda toplamda 8 tane hesabım 110 level üstü olacak. İşim bitmeden de şu XP akışını sizlere göstermek istedim. Buraya baksanıza, çok acayip bir XP geliyor ya. Buradaki ilerleyişi de göstereyim. Yani sanırım bir sonraki Paskalya'ya kadar böyle bir XP akışı göremeyeceğim. Şu an üzerimde yaklaşık 20-24 tane muhafız var. 8 tane de dük var. Böyle gözüküyor mu yakından bilmiyorum ama yani inanılır gibi slot çıkmıyor. Burada da şu an yaklaşık 15 dakikada bir level alıyorum. Paskalya'nın başında hesap kasmaya başlamış olsaydım muhtemelen bu taktiği keşfederdik. Sizlerle de paylaşırdım ama biraz geç kaldı, kusura bakmayın. Burada işimiz bittikten sonra ZÇ'ye geçeceğiz. ZÇ'de de hesaplarımızı şampiyona kasacağız. O yüzden video biraz geç geliyor aslında. Bu hesap kasma işlerinde pek de bir içerik çıkaramıyoruz. Şöyle arkadaşımızın zırhına soylu atılacakmış. Kendisinden teslim alıyoruz. Basıyoruz bakalım. Ulan tek de geçti, şükürler olsun. Bir tane de fazladan ürettim öyle ama olsun. Kullanırız illaki bir yerde. Kendisine teslim ediyorum. Bu arada yılan zırhımızı da bir arkadaşa sattık. Ufak bir indirim yaptık kendisine, pazarlık yaptık. Şöyle 190 won'dan satıldı. Şu parayı üzerimize alalım. Biliyorsunuz 400 won borcumuz var.
Oka Tapınağı'nda kastığımız hesaplardan yaklaşık 100 won gibi bir para geldi. Az önce bir soylu falan da atmıştık. Şimdi o parayı da şöyle şaman karakterimizden bir alalım bakalım. Şu an toplamda 416 won paramız oldu. Şöyle bir tane de kostüm almıştım o arkadaşımızdan. Bunu da borcunu ödeyeceğim şimdi. Gidelim bakalım. Evet, arkadaşımıza da şöyle 410 won ödüyoruz abi. Kostüme de 10 won saydık. Teşekkür ettim kendisine, gerçekten çok makbule geçti. ZÇ'de dayanıklık konusunda biraz sıkıntılar çekiyoruz. Şu üstümüzdeki zırha en son şöyle bir efsun getirmiştim. Ama şimşek yetersiz kalıyor. Şu şimşeği 15 yapmaya çalışıp HP absorbeyi de 5 veya 10 şeklinde getirip hesabı daha dayanıklı bir hale getireceğim şimdi. Şöyle bir 3-4 paket efsun nesnesi çekelim. Bakalım inşallah çok yormadan bunaltmadan. Arkada da iki efsunumuz varmış. Şöyle denemeye başlayalım bakalım. Bismillah dedik. İlki attık. Evet, çöp bir efsunla başlangıcımızı yaptık abi. Böyle gözlerim direkt 15 şimşek arıyor. Bakalım ne zaman gelecek. İnşallah çok da yormaz. Ah be, şu element oranları full olsa var ya ne güzel olurdu. Değişelim bakalım. Kötü devam ediyoruz. Hala kötü gidiyoruz. Böyle 15 ateş. Ah be, şu neden şimşek gelmedi ya. Büyüsü falan da var. Vallahi ZÇ'de güzel giderdi. Neyse değişelim bakalım. Maalesef kullanılabilecek bir efsun değil. Şöyle değiştik. Bu da değil abi. Şöyle baktım. Ulan 10 şimşek 10 IP absorbe de olur ya. Yok. Lan bir kere 15 şimşek bile göremedik ya. Vallahi çok vasat gidiyor gerçekten. Biraz daha efsun çektim. Denemeye devam ediyorum bakalım. Pek de iç açıcı gelmiyor gerçekten efsunlar. Ulan bu kadar da kırık gelmez ya, değil mi? Evet, sonunda 15 şimşek 10 EP absorbe geldi abi. Bu fazlasıyla işimi görecek. EP falan yok ama olsun. Şimdilik bunda kalmam lazım. Güzel oldu, güzel. 5 tane de efsunumuz kaldı. Onları da bir şeyde değerlendiririz. Düklerdeki işimiz bittikten sonra ZÇ'ye geldik. Burada arada böyle müşteri buldukça arkadaşlarımızı kasıyoruz. Bir arkadaşımız da 4 tane hesabı varmış. 110-120 kasılacakmış. Hesap başı 40 won'dan anlaştık. Normalde tek kişi geldiğinde 50 won'dan kasıyordum. Toplu olunca 40 won'a anlaştık. Teşekkür ediyorum kendisine. Kesesine bereket. Şimdi onun çarlarını kasacağız. Ufaktan içeri girelim. Zaten ZÇ'de nasıl kasıldığını az çok biliyorsunuzdur. Siz de kastırmak isterseniz falan bana oyunda yazabilirsiniz. Genelde suram açık oluyor. Evet abi, birazdan hazine avı etkinliği başlayacak. Şöyle sandıklarımızı falan hazırladım. Hızlı bir şekilde evente katılacağım nasipse. Hatta şu envanterde biraz daha yer açmam lazım sanırım. Oradan ödülleri alınca yer kalmadı falan filan der. Bu da bizi üzer. Nasipse artı basma bonuslarını almaya çalışacağız. Oradan gelen bonusu da artık müşteri bulursak bir arkadaşımızla değerlendireceğiz nasipse. Evet, artık son 10 dakika falan kaldı. Beklemedeyiz bakalım evente. Abi yarış başladı. Bilete bastım abi şöyle. Abi çok acayip bir lag oldu. Şimdi tekrar oyuna girmeye çalışıyoruz. Bakalım. Oyuna da giremiyoruz. Ne oldu oğlum?
Görevi sonlanınca.
Kaç kişi katılıyor buna? Ama Nesne Market sağlam çöktü bu arada. Eyvah eyvah. Nesne Market'in hali iyi değil. Neden de açılmıyor. Anahtar alması mesele hoca. Nesne Market hala gelmedi. <laughs> Şu an Nesne Market'i açarken şamanla ilerliyorum bir yandan. Lan bunların süresi olmasa bir sonraki evente stoklamak lazım aslında da. Giremeyeceğiz ya. Bu ne oğlum <laughs> böyle? Tıkladım yeniye bakalım. Gerçi aşağıda da varmış lan. Şuna bassak. Direkt şu aşağıdan alın ya. Ekrana çıkıyor Allah'tan. Yok, şu an tıklarsam hata verecek, onu biliyorum. Şu nesnenin bir yenilenmesi lazım. Şu an hem sitede dönüyor benim hem oyunda ya. Kanka site hiç çalışmıyor bu arada ya.
Abi ben 4 tane almışım.
Şaka yapıyorsun. Goblin hızına basıyorum, yaşam veriyor. Kafayı yersin ya. Ona dikkat edin ha.
Şu an 3. turda olan 4 kişi var. Hatta 5, sen de 5 olmuş. Ziya Hoca birincisin şu an. 5. turdasın.
Ciddi misin? İsa sen hangi sıralamaya bakıyorsun lan? Ya bu site hiç yenilenmiyor ya. Bu site hep kafayı yedi. Bir kişi almış, ben de ikinci aldım bu arada. Daha önce de alırdım da şey daha önemli İsa ya. Şuradan puan kasmak da önemli bir yandan. Bak daha 50'yi kimse alamamış. Ben şu an alabiliyorum lan sanki ya. Aga. <laughs> İlk alıyorum 50'yi bak şimdi. Tık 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 tık. İlki aldık mı? Bak kimse alamamış. Ben aldım oğlum, oyundan attı bir anda şeye, şehre. Tık. İlk aldık bu arada.
Şu SS alsana şu sıralamayı.
Nereden SS alacağım? Hazine bu.
Etkinlik paneline bak.
Tur sıralaması. Oo, harbiden birinciyiz lan. Hoca iyi sollamışız. Devam. Sıralamayı oynuyorum şimdi.
<laughs> Hoca.
Lan hiçbir şeyin sıralamasını alamadık. Bari şurada birinci kalalım. Neyse hoca bitirdik ya eventi. Tamam yeter. Bereket versin. Anahtarımız kaldı mı? Kalmadı. Çok fazla zaman geçmeden artı basma şanslarınızı da bir arkadaşımıza 200 won karşılığında atacağım. Şöyle silahı teslim alıyorum kendisinden. Nereye gideyim hoca? Bak şöyle bir manzaralı bir yer var.
Şu soldaki kapıdan, soldaki sol.
Tamam sen söyle basacağımız yeri hoca o zaman. Gidiyorum ben. <laughs> Şurada vuruyorum hoca.
Yok yok bro hiç olmaz. Bro çok belli kanka hani.
Lan 4 tane ağaç ortası işte ya.
O bir tane yeter kanka. Ha şu soldaki.
Bir tane ağaç mı olsun? Şu <laughs> sağına mı geçeyim peki?
Ha, tamam. Oo tamam gel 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 geri gel. Geçti şu an. O gölge var ya ha.
Böyle mi olacak ha?
Biraz git ya biraz git ileri git.
Ya ne huylusun ya.
Kardeşim o ağaç altında neler basıl.
Peki attan inerken mi şey Manu'dan?
Atmat yok. Dice mice yok. Hiçbir şey atma.
Direkt dümdüz basıyor muyum?
Hayır bismillah de bas şuna ya.
Sadece yok. Hayır hayır.
Hoca.
Böyle basıyormuş gibi yap basma falan. Şöyle bayağı bir oyunu
Yani bayağı oynayacağız mı?
Evet.
Böyle.
Ay taşı falan var mı? Ay taşı falan var mı?
Aa, ay taşı yok, mavi inci yok. Ha gerçi istemiyor ki.
İşte ya.
Hocam
Oğlum biz niye basıyoruz ki bu?
Hayır hepsini geçtim. Lan silah taşın yok zaten.
<laughs> Tamam doğru evet. İyi kandırdın Eğiz Hoca.
Ben de kandım çaktırma.
Fark ettim.
Böyle oyna biraz. Hayır hayır falan filan.
Haydi bakalım.
Dinleme.
Basıyorum hoca. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Bastım. Ya oğlum ya. Çok vicdanım rahatsız oldu ya.
He bir de basamadıktan sonra böyle bir ses hafif bir gidiyor ya böyle. İçten içe böyle sanki böyle üzülmüş gibi.
Hoca olmadı ya. Kusura bakma.
Adama bonda ver de bari.
Hoca kesenize bereket. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Evet bayağıdır video atamıyordum. Bunun sebeplerinden bir tanesi hesapları kasmaya çalışmamdı. Çok şükür hesaplarımızı şampiyon yaptık. 8 tane hesabımız şampiyon oldu. Netis çarlarımız hazır olmuş oldu. Belki ileride Duo Balator falan da yapabilirim. Onun için hesaplarımıza şimdi restli itemleri falan dizdim. Hareket hızlı itemleri falan. Hepsine de birer tane mano elde ettim. Sağ olsun arkadaşlarımızdan. Şimdi bu hesapların Balator görevlerini yapacağım. O da aradan çıkmış olsun hazır müsait bir vaktim varken. Şimdi sırasıyla görevlerini tamamlamaya gidiyorum. Görevleri tamamlarken ara ara yine kayıtlar almaya çalışırım. Bu arada pazarda da şöyle bir alastor buldum. 150 won'a hiçbir şey abi. Bunlar 170-180 won'a satılabilecek tarzda Petler. Arkadaş oldukça uyguna veriyor. Hemen çekelim bakalım bunu. Hesap kasmıştım bu arada. Oradan gelen vonlarım vardı. Bunu 150'ye aldık. 175'e kolaylıkla satılacağını düşünüyorum. Kalsın bakalım pazarda. Bu arada Alastor görevlerini yaparken bir şey keşfettim. Bunu da hemen göstermek istedim. Bazı haritalarda slot kesmek oldukça zorlayabiliyor. Alastor görevinde de bazen 300 canavar, 100 canavar falan kesmenizi istiyor. Buraya kendiniz Yohara metni atarsanız bu görevi her türlü sayıyor bu arada. Sura'nın görevini yaptım. Diğer hesaplarda şu an yapmaya devam ediyorum. Şöyle tam ekran verecek olursam da şöyle bakın, metinden kestiğimiz slotları yan hesaplarda da sayıyor. Evet, gördüğünüz gibi ilerliyor abi. Oldukça rahatlık oldu bu benim için. Tabi biraz sonradan keşfettik ama olsun. Şimdiden sonra kullanırız artık. Evet, hesaplarımızın hepsini birinci kattaki anahtar boss'una kadar getirdim. Nasipse şamanımıza birkaç item falan dizip birinci katta anahtar boss'unu kesmeye çalışacağım. Hesaplarımızın hepsini tek bir odada toplayıp bu görevi de böylelikle halletmeye çalışacağım. Eğer hasarımız çok yetersiz kalırsa arkadaşlarımızdan emanet item falan da alabilirim. Artık onu kendimiz deneyerek bakacağız. Şimdilik bu videomuz da buraya kadar olsun. Umarım izlerken eğlendiğiniz, keyif aldığınız güzel bir video olmuştur. Video ile alakalı aklınıza takılan herhangi bir şey olduysa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.